Onlar tanrılardı. Altın tahtlarda oturup evrenin düzenini yazdılar. Ama içlerinden biri düzeni sevmedi. Kuralları reddetti. Gerçeği eğip büktü. Ve sonunda tanrıları kendi kaderlerine mahkum etti. O ne baştan kötüydü ne de sonuna kadar masum. O sadece Loki'ydi. Loki, Aesir tanrılarının arasında doğmadı. O buz devlerinin kanını taşıyordu. Ama kader onu Asgard'ın ortasına yerleştirdi. Odin onu öldürmek yerine kan kardeşi yaptı. Çünkü Loki'de bir şey vardı. Öngörülemeyen bir zeka. Alev gibi kıvrak, zehir gibi etkili bir akıl. Loki savaşla değil, kelimelerle yıkardı. Düşman orduları değil, düşünceleri teslim alırdı. Bir maskeydi yüzü ve herkes ona gülerken o sırıtıyordu. İlk zamanlarda tanrılar ona minnettardı. Bir dev ustası Asgard'a sur örmeyi teklif etti. Karşılık olarak Freyya'yı, güneşi ve ayı istedi. Tanrılar panikledi. Ama Loki bir plan yaptı. Devin atını baştan çıkardı. Zamanı boşa harcattı ve tanrılar kazandı. Ama bu oyun bedelsiz değildi. Loki o gecede dişi bir at kılığında dev aygırla birleşti ve doğurdu. Sleipnir, sekiz bacaklı, yıldırım gibi hızlı at. Odin'in göz bebeği oldu. Ama tanrılar Loki'nin sınırlarını unutmaya başladı. Onu yalnızca işe yaradığında hatırlıyorlardı. O ise bunu hiç unutmadı. Loki'nin sadece oyunları değil, çocukları da tanrıları korkuttu. Fenrir, dev kurt, büyüdükçe zincirlenmeye çalışıldı. Ama tanrılar bile onu durduramadı. Sadece kandırabildiler. Ve Fenrir zincirlenirken onun çığlığı evreni inletti. Jörmungandr, dünya yılanı, okyanusun derinliklerine atıldı. Kuyruğunu ağzında tuttu ama bir gün kıpırdayacaktı. Hel, ölülerin kraliçesi, Niflheim'a sürüldü. Gülümsemesi iki dünyaya da hükmetti. Yaşam ve ölüm. Tanrılar Loki'den korktu. Çünkü onun yarattıkları kıyametin habercileriydi.
Ve sonra Balder. En saf, en sevilen tanrı. Onun ışığı Asgard'ı aydınlatıyordu. Ama Balder kabuslar görmeye başladı. Kendi ölümünü. Annesi Frigg tüm canlılardan yemin aldı. Balder'e zarar vermeyeceklerine dair. Tüm taşlar, tüm hayvanlar, tüm metaller söz verdi. Ama biri unutuldu. Mütevazı, zararsız bir bitki. Ardıç otu. Loki bunu öğrendi. Odur kör tanrı, Balder'in kardeşi. Eline bir ardıç oku verdi. Ve tanrılar gülerek oyun oynarken o ok fırlatıldı. Balder düştü, sessizlik çöktü ve Asgard bir daha asla eskisi gibi olmadı. Tanrılar intikam istedi. Loki kaçtı. Bazen bir kaya oldu, bazen bir balık. Ama yakalandı. Üç oğlu zincirlerle bağlandı. Loki bir mağaraya zincirlendi. Üzerine bir yılan yerleştirildi. Yılanın zehri yüzüne damlıyordu. Karısı Sigyn yıllarca bir kaseyle zehri tuttu. Ama o kase dolduğunda her damla bir deprem gibi dünyayı sarstı. Ama zincirler sonsuz değildir. Bir gün Fenrir zincirleri kıracak, Jörmungandr denizden yükselecek, Hel'in orduları ölülerle yürüyüşe geçecek ve Loki sonsuz zincirlerinden kurtulacak. Gülümseyerek dönecek, yanında ölüm, sırtında ihanet. Heimdall ile son kez karşılaşacak ve ikisi de düşecek. Odin, Fenrir'in dişlerinde yok olacak. Thor, yılanı öldürüp kendi zehriyle boğulacak. Dünya yanacak. Sonra sessizlik. Ama bu son değil. Yeni bir dünya doğacak. Ve Loki'nin hikayesi dillerde fısıltı olarak kalacak. Loki gerçekten kimdi? Kaosu getiren mi? Tanrılara ayna tutan mı? Yoksa bir sistemin kurbanı mı? O düzenin düşmanı değildi. Düzeni körü körüne kabullenmeyen bir akıldı. Belki de Loki, her zaman dışlanan, yanlış anlaşılan o farklı kişiliğimizdi. Belki de Loki, bizim içimizdeki neden sorusu.
Loki'nin hikayesi tanrıların değil, insanların hikayesidir. Çünkü bazen bir yılan bir kaderi değiştirir ve bazen ihanet bir gerçeği ortaya çıkarır. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.